Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on altı basamaklı akıllı merdiven aydınlatma sistemiyle yine karşınızdayız. YouTube kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyoruz. İlk elektriği verdiğimizde röle takımımız böyle bir selamlama faslı yapıyor. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı. Büyükçe de bir buraya levha led bağladım. Evet, şu an e, sensörümüz yukarıdan aşağı doğru yandı. üç sensörden hareket aldı. Çok akıllı bir sistem. sıfır virgül beş saniye hızla yanıyor. sekiz saniye bekliyor. sekiz saniyeden sonra yandığı yerden tekrar bir saniye hızla sönüyor. Hızlı yanıp yavaş sönüyor. Gördüğünüz gibi sönmeye başladı. Evet, eğer şu aşamada eğer yine aynı yerden gelen olursa karanlıkta kalmasın diye gördüğünüz gibi tekrar aynı yerden başladı. Kimse karanlıkta kalmaz. Sönmeye başladıktan sonra hangi sensörden hareket alırsa o sensör en yakın yerden tekrar yanma başlar. Evet, sönmeye devam ediyor. Söndü sistemimiz. Örneğin iki taraftan hareket aldı. Sensörün hem alttan hem üstten hareket aldı. Gördüğünüz gibi hem alttan hem üstten sıfır virgül beş saniye hızla yandı. sekiz saniye bekliyor. sekiz saniyeden sonra hem ortadan aşağı ve yukarı doğru sönecek. Evet. Ortadan aşağı yukarı doğru sönecekti. Tekrar hareket aldı. Buradaki sensörümüz beni gördü. yüz yirmi derece görüş açısı var. yedi metreye kadar algılama mesafesi var. Nereden algılamışsa oradan geri söner. Hangi program çalışmışsa, alttaki sensör gördüyse alttan yukarı doğru, üstteki sensör görmüş, üstten e, aşağı doğru yanacak. Bu da e, MOSFET'li takımlarımız. E, hız ayarlı, e, ışığa duyarlı. Yakında Bluetooth'lu e, özelliği de ekleyeceğiz. Evet, burada ışık modülümüz var. Basamak başı çok kuvvetli akımlar elde edebiliyoruz MOSFET'le. Entegreliler basamak başı altı watt güç elde ediyoruz. Bu da entegreli. Bu da yine ışığa duyarlı. Işık modülü var. Buradan hız ayarını da yapabiliyoruz. Hız ayarı yanma hızını sıfır virgül üç saniyeden sıfır virgül altı saniye arası ayarlayabiliyoruz. Sönme hızını sıfır virgül altı saniyeden bir nokta altı saniye kadar ayarlayabiliyoruz. Bekleme hızını beş saniyeden basamak sayısı artı beş saniye, yani on altı basamak için yirmi bir saniyeye kadar değiştirebiliyoruz. Hız ayarlı sistemlerde. Yakında Bluetooth'lu sistem gelecek. Bluetooth sistemin özelliklerini basitçe anlatayım. Animasyon olacak Bluetooth sistemlerde. Ee, Bluetooth'tan telefondan kontrol edebileceğiz.
Telefondan kontrol edilirken e, aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağı yanabilecek. Kara şimşek gibi kullanabileceğiz. Ledler animasyon olarak aşağı yukarı yukarı aşağı yanabilecek. Veya yıldız kayması gibi animasyonlar ortaya, ortaya çıkabilecek. Değişik figürler, değişik görüntüler elde edeceğiz Bluetooth'lu modüllerimizde, modellerimizde. Evet, şu an tekrar söndürme işlemine devam ediyor. Evet, MOSFET'li kartlarımız gördüğünüz gibi. Profesyonelce bastık kartları. Evet, profesyonelce bastık. Gördüğünüz gibi. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz MOSFET takımlarımızı. Evet. Bir hareket daha verdik gördüğünüz gibi. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı yanıyor. Şimdi yukarıdan e, aşağıdan yukarı doğru, yani birinci basamaktan altıncı basamağa kadar. Şimdi bir e, husus daha belirteceğim size. Yanma başladı. sıfır nokta beş saniye hızla yanmanın tamamı bitti. Örneğin e, sensörün birisi yine algıladı. Nerede algılarsa algılasın. Sönmeye başladıktan sonra ister birinci basamak sönsün, ister sonuncuya kadar gelsin. Fark etmiyor. Algılayan sensör tekrar buradan algıladı. Bu tarafa doğru tekrar yanıyor. Bu röleli sistemde de olsa, MOSFET'te de olsa, entegreli de olsa hepsinde bu programı uygulayabiliyoruz. Bunlar da e, röleli sistemlerde veya bu tür yanma şeklinde P V M dediğimiz, yani karararak yumuşak yanma ve sönme olmuyor. Direkt yanıp direkt sönüyor. Ama kimse karanlıkta kalmıyor. Evet. Tekrar bir daha hareket aldı buradaki sensörümüz. Ben yakınlaşmıştım. Buradaki lambamız bayağı kuvvetli. Evet. Söndü tekrar. Rölelerde basamak başı metresine bir amper, bir nokta dört ampere kadar akım trafosu seçilebilir. Entegrellerde sekiz amperden yükseğe bağlamanı tavsiye etmem. MOSFET'lerde yine aynı şekilde bir amper, bir nokta dört amper arasında seçilebilir. İki yönden aynı anda hareket verdim. Alttan ve üstten yanıyor gördüğünüz gibi. Alttan ve üstten yanarken sönmeye başlasın cihazımız. Bir e, deneme daha yapacağız. Evet, şimdi sönmeye başladı. Sönsün biraz daha, buraya kadar gelsin. Şimdi sensörün birinden hareket vereceğim. Ne olacak? Evet, birinden hareket verdim. Gördüğünüz gibi sonuncuyu söndürmeden tekrar birden on altıya kadar tekrar yaktı. Tamamen akıllı bir sistem. Kimse karanlıkta kalmıyor. Sönmeye başladıktan sonra hangi sensör hareket algılarsa oraya en yakın olan basamaktan itibaren tekrar yanma başlıyor.
Basamak sayısı sınırı yok. Yani bir basamaktan istediğiniz kadar raf, koridor aydınlatması, merdiven aydınlatması, yürüyüş yolları aydınlatması, bahçe duvar aydınlatması. Bir basamaktan kırk basamak, elli basamak, istediğiniz basamağa kadar üretimini yapıyoruz. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Avrupa ülkelerinden dört, dört ülkeye gönderdik. Amerika'ya gönderdik bir tane. Kullanıcılarımız bayağı memnun. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğenilerinizle bize destek vermeyi unutmayınız. Hepinize saygılar sunuyorum. Evet, son bir kez daha aşağıdan yukarı doğru yakıyoruz. Programı sonlandıracağız. Burası sensör klemensleri. Sensörleri alt ve üst basamağa kadar uzatacağız. Burası sistemin beslemesi. Turuncu kablo artı on iki volt, siyah eksi. Sadece artı eksi giriyoruz. Buradaki röleden gelen kablo rölelerin ortak kontak ucu. Röleler N O yazan yere bağlanacak lambalarımız. Buraya iki yüz yirmi volt da bağlayabilirsiniz. iki yüz yirmi volt spot da kontrol edebilirsiniz. on iki volt veya yirmi dört volt da kontrol edebilirsiniz. Kontrol edebilirsiniz. İyi günler dileriz.